Ne?
Neresiymiş burası? Ankara mı? Ankara Hacı Bayram Veli Camii.
Ankara Hacı Bayram Veli Camii. Hatun Cami ve Külliyesi.
Manisa Titrek Sinan Bey Medresesi. Manisa Yedi Kızlar Türbesi.
Manisa Yedi Kızlar Türbesi.
Manisa Darphanesi.
Darphane ne?
Darphanede para basılıyormuş önceden. En güzeli de bu herhalde. Bakalım.
En büyüğü ve en güzeli, bende çok yazı vardı diyorum ve çok yazı vardı dedim ve karşımıza Manisa Hafsa Sultan Mezarı.
Bakalım Manisa Hafsa Sultan Camii ve Külliyesi. Ahmet. Evet. Hafsa Sultan Camii ve Külliyesi.
Bence çok büyük. Dünyanın en büyük. Bu parkta her şey birbirine çok benziyor.
Benziyor mu?
Manisa Müsrai Cami ve Külliyesi.
Muradiye Camii ve Külliyesi.
Erzurum Çifte Minare Medrese.
Erzurum Çifte Minareli Medrese.
Evet arkadaşlar.
Bu neymiş Ahmet?
Gidiyoruz artık.
Manisa Rum Mehmet Paşa Bedesteni.
Manisa Konya Karatay Medresesi çok güzel bir yer.
Konya Karatay Medresesi.
Her yerinin
Boğaz kenarındaki mesela küçük su kasrını kullanmıyor. Çünkü buralar, yani Rusya mesela en ufak bir kışkırtma olduğunda hemen Boğaz'dan gemilerini sokuyor, direkt saraylara yöneltiyor geminin namlularını. Bu büyük bir tehdit. Abdülhamit bunları gördüğü için direkt ben dağların arasında Yıldız Sarayı'na yerleşiyor. Oradan yönetiyor devleti. 33 yıl orada sır gibi yönetiyor hem de. Küçük su kısmına gelecek olursak biraz sanat tarihi konuşalım. Üzerindeki kemerler, yapılar baştan sona barok, rokoko, ampir süslemeleri. Bu yapıdan sonra bir şeyi fark edecekler Osmanlı mimarları. Biz fazla Avrupa'ya kaçtık. Fazla Avrupa'yı tarzda motifler kullanıyoruz. Biz bundan sonra hem kendi geleneklerimizden sanatlar kullanalım hem de Avrupa tarzının süslemelerini kullanalım diyecekler. Ve o tarzda eserler üretmeye başlayacaklar. Mesela Manisa Hükümet Konağı bunların en iyi örneklerinden birisidir. Hem Avrupa tarzı süslemeler vardır hem de geleneksel Türk üçgenli motifler vardır. Hem bizden hem ondan. Bu şekilde bir gelişim tarzı sergilemişler. Ama Küçük Su Kasrı tamamen Rokoko, Avrupa tarzda inşa edilmiş bir saray.
Kız Kulesi'nin küçük yapısı,
Heh. Heh.
üstüne ördekler çıkmış.